Allah'ım ya, saatlerdir uğraşıyorum şuna ya. Oh be. Hayır hayır, düşme bot. Hayır, yok böyle bir saçmalık.
Güzel.
Evet oğlum, faiz falan
O arada böyle şey çıkıyor böyle.
Evet oğlum, Red Ball'u zıplatacağız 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 böyle şeyi. Dur oğlum, elleme saçını babam, böyle güzel. Çok güzel oldu böyle. Sesegel yap.
Sesi gel.
<laughs> Sese doğru gelin gençler. Biliyorsunuz gençler, Ali Kerim Hoca, Egemen Kaan ve ben Red Ball 4 Volume 3. Bir de bunların volümleri falan var. O derece. Volume 3 oynamıştık. Bir önceki bölümü izlemeyenler açıklamada linkini bulabilirsiniz. İzleyin, buraya kadar gelmiştik. Burada kalmıştık. Biz Egemen Kaan'la oğlumla birlikte devam edeceğiz. Ne yapıyorsun babam? <laughs> Devam edelim mi oğlum? Hadi bakalım. Şimdi şu... Bir dakika. Ne oluyor? Ha dur, şuraya basacağız. Bak şimdi. Voba! Ah! Hop! Ama zinciri kırılıyor bunların. Onu unutmuşum. Zıpla ulan. Ho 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 gençler.
Bu var.
Var ya. Efendim oğlum, nasıl yapacağız burayı şimdi? Bir dakika. Bir dakika.
Bunda vuracak.
Hop! Ay dur, zıplayamadım. Hop, zıpladım şimdi. Çekilin, çekilin. Hayır, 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 hayır. Hayır. Lan, lan yılların hayır. <laughs> Yılların oyuncusuyum diyecektim, tam içimde kaldı. Şimdi dur bir dakika. Hayır. Ay.
Çok zormuş oğlum bu. Dur bir dakika, sakin olalım. Arabanın pistonları gibi, dört zamanlı motor gibi hareket ediyor. Biliyoruz da konuşuyoruz. Hazır mısın oğlum? Hayır, çok gidiyorsun, çok gidiyorsun. Kaçacağız babam, bekle, sakin. Evet şimdi şu güzel ama... Hayır. Bir dakika. Hayır, evet, evet. <laughs> Çok sevindim. <laughs> Oraya geçtim de çok sevindim.
O ne oğlum?
Baba Türk yapıyor buradan.
Evet ya, lazer var orada sanki. Lazeri oraya mı iteceğiz? Dur ya, şöyle yapalım. Şöyle dur oğlum, ben de görüneyim ya. Ben hiç görünmüyorum oğlum. <laughs> Kamerada dur. Azıcık şurayı da indireyim. Heh. Şimdi bunu ittireceğiz mi oğlum?
Evet gitti.
İttirdik. Aa, lazeri kapattık. Ho, önüne geçmemiz lazımmış. Gördüm ama geç kaldım. Oo, çok zor.
O da geçti.
Oha. Ya ta nereden başlattı ama haksızlık bu.
Baba baktın. Böyle de
Aa. Şimdi bir dakika.
bak burada değil.
Evet. Ama nasıl geçeceğim ben orayı? Nasıl geçeceğiz oğlum?
Bu da bence kaçacak böyle.
Evet.
Da içeceğim böyle hop hop.
Ne kadar kolay anlattım babam. <laughs> Ama gel görelim ki hiç de öyle değil kazın ayağı.
Yedi, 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 Ada.
Ah. Ah. Burada bir iyiyim oğlum. Burayı bir çözdüm oğlum ama şuna bir uyuz olmadım desem yalan olur. Şimdi bunu ittiriyoruz. Lazer.
Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Ha, niye ben onu hızlı ittiriyorum ki? Dur dur dur. İniyor aşağı yavaş yavaş bak. İniyor. İnsene. Hayır. Dur. Çok ucuna dokunmam lazım. Dokundum. Dokundum. Tamam iniyor sanki. İniyor. Evet indi. Şimdi önüne doğru. Şimdi bir vakit. Hayır. Hayır. <laughs>
<laughs> Aa, peki. Hazır mısın baba? Bak burada bir uzmanlaştım. Burada bir el melekem gelişti. Öyle derler gençler. Yetenek, meleke. Bak şimdi. Şu hafiften gitsin. Şimdi kandıracağım onu. Evet kandırdım onu. Hadi ulan aferin bana. Geçtik oğlum. Oh be. Vaa, çak babam. Çak oğlum. İşte bu gençler. Hayır. Oh, oh. <laughs> Şans eseri geçtim orayı da. Ha, bir dakika. Ne olacak şimdi? Bunu demek ki şu tarafa taşıyacağız ama alalım. Ne mana yani? Bir dakika dur bakayım. Ne alaka o ya? Şunu öldürelim bir oğlum. Hop. Allah Allah şunu ben anlamadım ya.
Baba yıldız al baba yıldız.
Ne? Yıldız alacağım oğlum da. Şu ne ya?
İki.
Bu ne alaka? Dur bakayım. Oo! Aa, buton mu? <laughs> Buton varmış orada. Oğlum görmüyorduk onu. Geçtik valla. Ama hayır ya. Yeter ya gençler, bu çok zor. Ne yapacağım?
Aa.
Hayır ya, panik yaptım.
<laughs>
Ne yapacağım ki orada? Ne yapacağız babam? Dur bakayım. Hop. Evet. Hop. Hayır. Bu sefer olmadı. Neden olmadı? Bir daha. Hop. Dur bekleyelim burada bir. O zaman nasıl yaptım ben? Dur bakayım. Hop. Oh. Çok güzel. Allah Allah. Ha dur. Buradan sol tarafa ama evet dur. Şu. Şu. Buldum. Buldum oğlum. Buldum dur. Hop. Buradan da buraya. Buradan da buraya. İşte bu çak. Çak babam. Hayır dur gidiyoruz dışarı. <laughs> Çakarken son anda. <laughs> Son anda yırttık babam. Bir dakika şimdi.
Ne?
O butona bastığı anda uçmamız lazım aşağı ama yıldızla, vallahi yıldızla uğraşmayalım ya biz. Aa gelmiyor.
Git.
Niye gelmiyor o? Ha geldi. Şimdi hop. Hop. Hayır. Aa, çok daha erken görüp atlamamız lazım.
4, 10.
Dur şimdi.
Hop.
Evet. Yırttık abicim, yırttık.
Kay kay kay.
Tamam, alırım yıldızları. Aklını bile alırım adamın. Sadece yıldızları değil. İşte bu. Gel yıldızlar gel. Şimdi oğlum bir sakin olalım.
Kazandık babam.
Evet oğlum kazanıyoruz. Çok güzel.
What was this?
Bunu galiba hızlı bir şekilde bir dakika bakayım ön tarafta ne var? Onu anlamadım. Hızlı ittireyim bakayım bir. Hop. Neymiş ki o? Aa bir daha başlattırdı.
Ne yapacağız işte?
<laughs> Ne yapacağız şimdi oğlum? Dur bakayım. Hoppa. Evet, evet, evet. Oha! Onu dengede tutup onun üzerinden mi atlayacağım? Yok artık LeBron James değerli izleyiciler. Jort oldu bir. Hayır. Hoppa.
Neyse ben Aa.
Nasıl yapacağız ya oğlum? Dur bakayım. Ah, of çok zor. Evet dursana. Durmadı. Evet hayır. Aa, çok yaklaşmıştık. Kulaklık takanlara saygı duruşu. Bir dakika. Evet evet evet. Ya çok zor burası. Aa, üzerinde dengede durmam lazım. Hani bir dakika dur. Hayır ittirdim onu.
Ba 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 ba.
<laughs> Oğlum ben anlamadım burayı ya.
Ba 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 ba.
Dur bakayım. Aa dur tamam buldum galiba. Buldum. Bak şimdi dikkatli izle, izle babam bak. Bak. İşte bu. Allah'ım ya saatlerdir uğraşıyorum şuna ya. Oh be. Hayır hayır düşme bu. Hayır. Yok böyle bir saçmalık. Hayır. Ah, nasıl böyle bir hata yaparım?
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Hayır. Ah nasıl böyle bir hata yaparım? Vay arkadaş neyse çözmüştük. Dur şu. Hop. Evet tamam. Yıldızlarımızı da alalım. Şu terbiyesiz patlar mısın lütfen? Patlar mısın lütfen artık? Hayır. Tamam bu sefer kurtuldum. Ucundan yırttım oğlum. Şimdi butona basacak. Hop tamam. Oo. Oo oğlum hakikaten zormuş amma da ya. Boss geldi. Gençler boss geldi, bitiriyoruz. Of boss'a bak.
Ay bak ara.
Hayır hayır. <laughs> Bir dakika hazır değilim saymıyorum.
Ay bak.
Bir dakika oğlum. Bir dakika dur dur.
Ara.
Evet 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 hayır. Şimdi dur. Geliyorum. Terbiyesiz seni. Kaçma sana. Kaçma. Ben peki nasıl öldüreceğim onu? Ha uyuyor tamam uyuyor. Öbüründe olduğu gibi. Hayır. <laughs>
Baba aradı.
Evet oğlum ya çok kızdı o. Dur ama dur yöntemi bulduk.
Baba aradı.
Yöntemi bulduk oğlum bir dakika dur.
Baba aradı.
Uyuyor uyuyor. Uyudu mu vuracağız ona. Kaçacağız ama sonra. Kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Evet güzel kaçtım. Allah var güzel kaçtım. Buradan vurdum. Nereden iniyordu? Göremedim. Nereden iniyordu? Şuradan iniyordu. Hayır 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 kaç kaç kaç. Çok güzel kaçtık. Çok güzel kaçtık. Bir daha vur. Çok zormuş. Bir dakika. Neredendi? Hatırlayamıyorum. Neredendi? Hatırlayamıyorum. Hayır hayır. Saçma sapan iniyorlar bu sefer. Oo. Oo. Evet. Ne yapacağım? Hayır. Ben gideceğim mi acaba? Gidemiyorum da. Hayır. <laughs> Hayır ama bu haksızlık ki. Haksızlık, hazır bile değildim. Gel buraya. Gel. Sese gel çocuğum. Sese gel sevgili pistonlar. Topunuz gelseniz de. Ne yazar? Gel bu bir daha inmez herhalde. Biraz önce indi, eşek değil herhalde. Bir daha inmez. Güzel.
Kaçtı.
Şuraya geçeyim. Hayır evet güzel. Dur bir tutturdum galiba oğlum. Bir şablonu var.
Da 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 da.
O şablonu ezberlersek. Hayır. Aa, çok pis geldi.
Anne!
Nereden gelecek?
Baba aradı. Tabii tabii.
Ama bu şimdi haksızlık oldu. Bu şimdi birazcık haksızlık oldu.
Ara ara ara.
Hayır bu haksızlık oldu.
Ara.
Bu gerçekten...
Baba
Evet oğlum, bla bla bla.
Kaç!
Hayır hayır, kaçamadım kaçamadım babam, kaçamadım.
Kaç! Kaçmasın.
Kaçamadım oğlum. E tamam anladık bunları, tamam anladık bunları, geçiyoruz.
Hoppala.
Dur nereden geliyor? Oh. Bir şey mi yapmam lazım da yapmıyorum ben? Bu hep gelip duruyor gençler. Bir dakika.
Kaç.
Ha, benim onu onun yanındayken patlatmam lazım. O yüzden öyle.
Aman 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 aman.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi, ha şimdi anladım ama geç oldu. Olsun. Şimdi öğrendim gençler. Meğersem o bombaları...
Ara tusu.
Ha gelin bakalım bombalar. Gelin bakalım bombalar.
Abala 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 abala.
Gelin bakalım bombalar. Güzel. Ve işte Allah'ım kazandık. Ve patlattık oğlum boss'u. Güle güle boss. Güle güle boss.
Gel.
Ne oldu çocuğum boss ha? Ha laga loga yapıyordun. Ha kurtardık.
Açıldı.
Arkadaşlarımızı kurtardık babam, açıldı. Ve işte mutlu son.
Bak oluyor.
Kırmızı toplar her yerde. Red ball'lar her yerde. Ne kadar mutlular bakın, kelebekler uçuyor. Yel değirmenleri dönüyor orada. Güzel bir hava ve dünya kareymiş, yuvarlak olmuş ve the end dedi. Thanks for playing diyor. Biz de size teşekkür ediyoruz. Güzel bir oyun yapmışlar gençler. Vallahi bitirdik, çok çok eğlendim. Bunun tamam, volume 2'si var bir de gençler.
Yaşamında oynayacağım baba.
Onu da oynamak istiyoruz. Ama bu videoya olan yapacağınız beğeni sayısına göre hareket edeceğim. Eğer güzel bir beğeni gelirse her beğeni Egemen Kaan'a bir öpücük olacak gençler. Sizleri çok çok seviyoruz. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz. Yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin yorumlarını okumayı çok seviyorum biliyorsunuz. Instagram hesabımdan, Twitter hesabımdan her yerden beni takip edin. Süper Sese gelenler arasında yer almak istiyorsanız hemen abone ol butonunun yan tarafında bulunan, tabii ki abone olduğunuzu varsayaraktan söylüyorum. Bildirim işareti var bir tane, çan işareti.
Baba.
O çan işaretini tıklayıp bu kanaldan gelen bütün bildirimleri <laughs> al demeyi unutmayın.
Baba gel da ben baba.
Süper Sese gelenler arasında yer alın.
Bu ben betaya buldum.
Tamam, bıdı bıdı etmiyorum. Evet oğlum.
Ben bunu no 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 no.
Eğer videoyu beğeniyorsanız gençler, yo biz oynayacağız, devam edeceğiz, devam edeceğiz. Eğer videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı kalp yap bakayım oğlum. <laughs> Oğlum kalp yapsana, niye benim kalbimi bozuyorsun? Kalp yap böyle. Yapmayacak mısın?
Hayır hayır.
Ha yap, aferin. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
Sevgi kalın.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.